Selam arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum öncelikle. Biliyorsunuz her hafta sonu Black Store için yeni bir update zamanı ve bu hafta sonu da yeni bir update geldi arkadaşlar. Hafta içerisinde herhangi bir video atamadım çünkü biraz rahatsızdım, kendimi anca toparlayabildim ama update yetiştirdim arkadaşlar. Şimdi bakalım Black Store'da update'le neler gelmiş. Bu arada bütün Black Store Deluxe kullanıcıları her hafta olduğu gibi bu update'ten de ücretsiz olarak faydalanabilirler arkadaşlar. Yapmanız gereken ekstra bölümüne girip buradan Update Black Store seçeneğiyle update indireceksiniz ve cihazınızı kapatıp açtığınızda Black Store son sürüme güncellenmiş olacak arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş, hemen kontrol edelim. Update ile gelenler kısmına girdik. 4.75'e girdik. Evet, ilk olarak Condemned 2 Bloodshot oyunu geldi. PlayStation 3 bölümünden bu oyunu indirebilirsiniz. The Matrix Path of Neo oyunu geldi. PlayStation 2 bölümünden indirebilirsiniz. Bu oyun arkadaşlar Burak Bey'in sayesinde geldi. Burak Bey'in kanalımıza yapmış olduğu destek sayesinde geldi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde sizler de bu oyunu indirebileceksiniz. Yine bu oyun da Burak Bey sayesinde geldi. The Punisher oyunu vardı arkadaşlar biliyorsunuz. Yalnız PlayStation 2 sürümü yoktu içerisinde. Onu da eklemiş olduk. PlayStation 2 bölümünden indirebilirsiniz. The Saboteur oyunu geldi arkadaşlar. Türkçe yamalıdır. PlayStation 3 bölümünden indirebilirsiniz. Yine Burak Bey sayesinde geldi. Yine kendisine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir de WET oyunu geldi. Bu da PlayStation 3 bölümünden indirilir. Yine Burak Bey'in sayesinde geldi. Gördüğünüz gibi bu baba oyunlar, şu 4 tanesi Burak Bey'in sayesinde geldi. Ve onun sayesinde sizler de bu oyunları indirebileceksiniz. Biz de çok istenen, haftalardır yazılan Condemned 2 Bloodshot oyununu getirdik. Yani toplamda bu hafta 5 adet oyun gelmiş oldu 4.75 güncellemeyle. Daha öncesindekileri kaçıranlar buradan bakabilirler. Ne gelmiş diye kontrol edebilirler. Diyelim ki siz atıyorum versiyonunuz 4.67 olsun, örnek olarak söylüyorum. Güncellediğiniz zaman bütün, yani bir sefer güncellediğiniz zaman diğer güncellemeleri de almış olacaksınız. Dolayısıyla arada kaçırdığınız güncellemeler varsa buradan kontrol edebilirsiniz neler geldiğini. Evet arkadaşlar, umarım yeni gelen update'i beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar, beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın.